İyi pazarlar değerli dostlar. Umarım güzel bir hafta başlangıcı olur ve güzel de bir hafta geçirirsiniz diyelim. Şimdi cuma günkü satış konuşuluyor çokça borsa tarafında. Çünkü hiç hesapta olmayan ve bir mantığı da olmayan bir satış dalgası geldi ve ciddi anlamda hem dokuz bin sekiz yüz kırıldı hem dokuz bin altı yüz kırıldı. Sonrasında toparlanmayla tekrar dokuz bin altı yüz üzerinde kapatabildik ama bir düşüş trendine girdiğimiz, daha önce hep yayınlarda da söylüyorum. Bu akşam yirmi iki otuzda yine görüşürüz. Yine üzerinde duracağız. dokuz bin sekiz yüzün altı kesinlikle bir düşüş başlangıcıdır ve bir düşüş trendidir. Şu anda oraya girmiş durumdayız. Umarım hızlıca bunun tepkisini verir ve dokuz bin sekiz yüz üzerine atarak on binin üzerine tekrar çıkabiliriz. Bununla ilgili biliyorsunuz S P K'da bir soruşturma başlattı Cuma günü için. Ama biz bir haber geleceğini zannederken herhangi bir haber yok ortada. Neden düştü? Şu anda en azından bilinmiyor. Bakalım belki yarın veya daha sonraki günlerde bununla ilgili bazı e, durumlar ortaya çıkabilir. Şimdi global menkul değerler Entra için e, biliyorsunuz enerji firması on iki on altı lira e, bir hedef fiyat belirlemiş, on iki nokta on altı ve hede-, hedef fiyatı e, ile birlikte al tavsiyesi vermiş. Yapı Kredi'de Aksen için altmış yedi lira hedef fiyat vermiş. Bol kazançlar diliyorum.